Ne yapıyoruz bugün?
Bugün ne yapıyoruz? Tavuk haşladım. Murat'ın en sevdiği. Buraya pilav koydum. Kaan, oradan nohut çıkarsan haşlanmış anneciğim.
Bir tane bir poşet yeter mi bize?
Yeter.
Tabii ki de yetmez. İki poşet olması lazım.
Yok yok, yeter.
Tamam.
Pilav, nohutu da içine koyacağım şu arkadaşlar.
Bir şey soracağım.
Sor bakayım.
Buz ya. O Erimesi Ha, haşlaman lazım.
Hı, buz olsun. Haşladım zaten bunu. Böyle. Hı, haşladım nohutu önceden. Buzluğa koyuyorum. Nohutlu pilav yapmak istediğim zaman nohutu böyle atıyorum içine arkadaşlar.
Bu arada köy tavuğu mu bu?
Hı, köy tavuğu, evet.
Belli. Arkadaşlar, köy tavuğu oldu.
Çok leziz duruyor arkadaşlar ya.
Pilavım da böyle.
Yani leziz yani.
Pilava da bakın arkadaşlar.
Böyle.
Annemin pilavı dünyanın hiçbir yerinde yok.
Arkadaşlar annem seyyar satıcı olsaydı, pilavcı ya tavukçu falan arkadaşlar.
Aman, aman.
Yani herkes ondan alırdı yani.
Böyle pilavımızı yapacağız, sonra yiyeceğiz.
Pilav pişirdik.
Pilavın pişmiş.